Sonraki konuğumuz eğitim uzmanı Bülent Gündağ Mert. Birazdan stüdyomuzda olacak.
Öğrencilerin başarısında ailenin önemi nedir? Veli eğitimi nedir? Matematik dersinde çocuklarımız neden zorlanıyor? Parmak saymak neden zararlı? Merak edilen tüm bu soruları ve daha fazlasını eğitim uzmanı Bülent Gündağ Mert anlatacak. Az sonra.
Hoş geldiniz Bülent Gündağ Mert Bey.
Hoş bulduk.
Malum şu anda çocuklarımız pandemi dolayısıyla internet üzerinden eğitimlerini görüyorlar. Yani teknoloji eğitimin içerisine tamamen girdi artık son zamanlarda.
Evet.
Peki bu eğitimin içerisine teknolojinin bu kadar iyi, bu kadar çok girmesinin veya teknolojinin eğitime yararlı ve zararlı yönleri. Bunu öğrenebilir miyim?
Yok. Herkes 4 artı 4 parmak. 3 kere 7 parmak. Yani parmaksız işlem yapabilen dünyada öğrenci yok. Bunun sebebi ne? Çünkü bizim kısa süreli belleğimiz, hafızamız bunlarla beraber zayıflamaya başladı.
Ya bu aslında bu izledikleri çocukların o gereksiz bilgiler çocuğun zekasını zayıflatıyor.
Zeka demeyelim, hafıza ve kısa
Demeyelim de belleğini, hafızasını.
Hafızayı.
süreli hafıza. Mesela bakın bir problem çözüyorsunuz. Problemi okudunuz. Diyelim ki 40 artık biliyorsun yeni nesil sorular bir kere uzun uzun. Şimdi siz 40 kelimelik soruyu okudunuz. Bu birinci sorudan, yani birinci kelimeden başlayıp son kelimeye geldiğinizde ne yapıyorsunuz? Her şeyi unutuyorsunuz.
Evet.
Unuttuğunuz soruyu, bakın matematik sorunuz değil aslında. Okuma sorunuz var. Şu anda en büyük sorunumuz ne? Matematik. Zihinsel işlem matematik. İkincisi anlayarak hızlı okuma. Üçüncüsü dikkat ve odaklanma. Şu bu üç tane sorun dünyanın sorunu. Yani Türkiye'nin değil sadece, dünyanın sorunu.
Dünya sonu.
Peki bu sorun neden şu anda sorun haline gelmeye başladı? Çünkü çocuklar sadece tablet, televizyon, yani bütün hayatlarını tablette yaşıyorlar.
Artık bir tablet, bilgisayar.
Buraya, evet.
Yani evdeki dersleri
Arkadaşlıkları tabletle.
Evet.
haricinde zaten ders bitince diğer bizim çocuklar da var evde.
Tabii ki onun
Ders bitince videoya devam.
Direkt o.
Evet.
başından mesela ne yapıyorlar? Çocuklar kalkmıyorlar. Ama burada ne var şimdi? Sizin bu çok fazla, yani şimdi beyni mesela 20 yıl önce siz cep telefonlarınız yoktu. 20-25 yıl önce kaç tane numara ezbere biliyorduk?
Yoktu. Hepsi buradaydı.
Tonlarca. Peki şimdi yok.
Şimdi
Neden?
Evet.
Şimdi diyor ki artık beyin diyor ki hayır ya seni bunu tutmana gerek yok.
kendi numaranın dışında yok neredeyse.
Niye? Telefon var, Ahmet yazarsın, Ahmet yaz, yani gerek yok diyor buna.
Var. Gerek yok.
İşte kullanmadığınız hafızayı ne yapıyorsunuz? Geri itiyorsunuz.
Burada ben şeye girmek istiyorum. Benim bu kendi çocuğunun öğretmeni ol diye güzel bir slogan var.
Şimdi kendi çocuğun öğretmeni, tabii ki girelim.
Buraya bir girebilir miyiz yani?
Şimdi kendi çocuğun öğretmeni ol demek şu demek. Şimdi biz bunu hep üstüne basa basa söylüyoruz. Evet, çocuklarımız okula gidiyorlar. Okulda ders alıyor. Şimdi bir ne devlet okullarımız var? 20 kişiyle 40 kişi arasında mevcutu.
Evet.
Özel okullar var. İşte 10 kişiyle 20 kişi arasında o mevcutu. Ya ders 40 dakika. 40 dakikalık derste öğretmen şaşı değilse bir öğrenciyle göz göze gelebileceği dakika 1.
40 dakika 40.
Değil mi?
Yani sana baktım 1 dakika, 1 dakika, 1 dakika, 1 dakika, 40 dakika doldurdu mu doldu.
40 öğrenci bir.
Peki özel okuldasınız. Daha mevcut düşünün. Düşük 20 kişi diyelim.
Yani 20 kişi olsun bu
2 kişi.
40 bölü 20, 2.
sefer de 2 dakika olsun.
2 dakika.
Evet.
Şimdi sıkıntı nerede? Ama çocuk eve geldiği zaman ne yapıyorsunuz? Siz onunla yaklaşık 40 dakika ders yapıyorsunuz. Göz göze.
Evet.
Sinir sinire. Harp harbe. Yani
Bu benim de çok dikkatimi çekiyor. Bizim evde şimdi benim de kızım ilkokul 2'de. Akşam bütün ders bize kalıyor. O yüzden de bu önemli. Ben şu öğretmen olma işini öğrenmem lazım.
aslında siz öğretiyorsunuz. Bakın siz öğretiyorsunuz.
Evet.
Evet.
Mesela şu anda mesela siz de örnek verelim.
Evet.
Çocuğunuz mesela 2. sınıfa gidiyor. Mümkün değil işlemleri parmaksız yapsın.
Yok yapamıyor. Ne direkt bir parmak.
Peki parmakla yaptığınızda işte bu da az önceki değil mi? Telefon hafızası dedik ya.
Evet.
Mesela parmakla yaptığı zaman ne yapıyor? Beyin diyor ki 3 3 daha 4 5 6 4 5 6 diyor ki beynini kullanmaya gerek yok ya, senin parmakların var.
4, 5, 6.
Aynı telefondaki gibi. Ama işte çocuğunuz parmaklardan kurtulmadıktan sonra matematikte başarılı olma ihtimali yok.
Of.
Evet.
Çok büyük bir risk bu ya.
Yok.
Şimdi bizim kıza ben 8'de 5'i topla desem 8'in üstüne 5, 6 diye sayıyor.
Evet 5
Bütün her şey parmak.
Evet.
Bu parmaktan kurtaracağız yani.
O zaman kesinlikle kurtaracaksınız.
Bu akşam başlayalım biz çalışmaya.
Peki bunu kurtarmak için ne yapmanız gerekir?
Evet.
İşte işte eğitim hani diyoruz ya, veliye eğitim veriyoruz.
Evet.
Verdiğimiz eğitim sonucunda veli çocuğuna bunların hepsini anlatabilecek bir duruma geliyor. Ve net. Şimdi az önce teknolojiyle ilgili bir şey söylemek zorundayım.
Bu yani tamam onu bir söyleyelim sonra ben bu mevzuya geleceğim.
Onu söyleyeyim çünkü teknolojiden o tarafa geçeceğiz ya, burayı bağlayalım.
Evet.
Şimdi mesela biz diyoruz ki teknolojiden uzak kalalım diyoruz. Evet tamam uzak kalalım ama şu anda mesela 2-3 tane az önce sorun saydım. Şu anda bu 3 sorunu da çocuklarda çözebilen ve %100 garanti verebilen en önemli aygıtlar teknoloji. Mesela neden? Şimdi hızlı okuma. Evet Türkiye'de birçok hızlı okuma eğitimi var, veren arkadaşlarımız da var ama şimdi öyle programlar var ki şey diyor mesela, hızlı okumanıza %100 garanti. Olmadığı zaman ücret istemiyorlar. Düşün programda. Yani giriyorsunuz programa ve o program sizi alıyor 100 kelimeden 3000 kelimeye çıkarıyor. Şimdi mesela matematiğe geçtik. Az önce dediniz ya bir sorun. 1 artı 1'den 99 çarpı 99'a kadar zihinden işlem yaptırabilen ve bu işlemi yaptıramazsa ücret almayan yine yazılım programları.
programlar var.
Şu anda dünyadaki en önemli garantili eğitimler teknoloji.
Teknoloji.
Şimdi biz nasıl teknoloji uzak duralım? Mesela çocuklarımız var. Oyun oynuyorlar değil mi? Mesela işte dövüşlü, kurdulu bir sürü oyunlar var işin içinde. Oynuyorlar. O oyunların çocuklarda götürdüğü birçok şey var. Doğru. Ama getirdikleri de var. Yani çünkü orada mesela düşün el kol koordinasyonu çalışıyor. Orada görüyor, ateş ediyor veya hani başka bir şey yapıyor. Bu koordinasyon olumlu ama götürdüklerini geri getirebilecek çalışmalar mutlaka yapmak.
Evet.
Şu anda matematik yapmak istiyorsunuz çocuğunuzla. Çocuk matematik yapmak istiyor mu? Hayır istemiyor değil mi?
Ya istemiyor. Bizim kızla kavga ediyoruz.
Peki ben şimdi size şöyle bir şey söylesem mesela.
<laughs>
Şöyle bir şey söylesem. Bir program var, evinize kurdunuz.
Kurduktan sonra çocuğa sadece çizgi film izletiyor. Animasyon, bilmece, bulmaca.
Çok iyi.
Başka hiçbir şey yok içinde.
Yapmayın. Böyle bir şey varsa ben istiyorum <laughs> bundan bizim eve kuralım.
10 Ocak'ta dünyada ilk defa Türk yazılımcılarıyla birlikte Türkiye'de
Çok güzel.
Çok iyi ya.
çıkacak. Ve şu anda şöyle söyleyeyim, yazılıma yurt dışından, İngiltere'den, Almanya'dan ve Amerika'dan da şey var, talepler var. O mesela matematik programından bahsediyorum. Çocuğunuzda 9 tane seviye tespit yapılıyor. 9 tane. Basit toplamayı ne kadar zamanda yapıyor? Hızı ne? Elleri toplama, elleri çıkarma, çarpım tablosu. Mesela şöyle söyleyeyim.
Hepsine bak.
Çarpım tablosunun %85'ini 25 dakikada öğretiyoruz. Ezber yok.
Ama bunlar güzel şeyler. Bu özellikle bunun bir Türk
Ama
Evet.
programı
şimdi şunu söylemek zorundayım ama hani
Olması.
olması güzel bir şey.
bu belki böyle insanlara çok iddialı geliyor ama hani gerçekten biz hani Türkiye'den bahsetmiyorum. Hani dünyada matematik konusunda en hızlı materyal geliştiren, noktayı bulup noktaya göre program yapan çok farklı bir çalışma şeklimiz var.
Çok değişik bir program. Peki o zaman şimdi artık şu son bir senede şöyle bir şey, bir deyim oluştu. Yeni nesil sorular. Yeni nesil sorularda çocuklar, ben de çok yakınlarımdan, yeğenlerim var. Yani benim çocuklarım büyüdü tabii, okullar bitti. Ama yeğenlerimden diyorum yeni nesil sorular çok uzun. İşte biraz önce bahsettiğimiz gibi başındakini okurken sonuna kadar sıkıntı oluyor. Ben işte matematik sorusunu anlayamıyorum. Keşke sadece çarpma, bölme, çıkartma olsa. Ya yeni nesil sorularda çocukların peki zorlanma şeyi, gerçi şimdiye kadar anlattık, biraz girdik konuya.
Sebebini? Tabii tabii. Yo söyleyeyim hemen aslında kızımızdan örnek vereyim.
Evet.
Evet.
Bizim kız 2 yaşında, biz daha
Şimdi ne yapıyor? Mesela örnek verelim. 3,
Azıcık az girdik.
tam adayız.
3, 8, 8 artı 5'e ne
<laughs>
<laughs> Sizin için soruyorum.
yaptı? 9, 10, 11, 12, 13 dedi. Beyni kullandı mı?
Evet.
Hayır.
Hayır.
7 kere 3, 7, 14, 21 dedi. Beyni kullandı mı?
Hayır.
Kullanmadı. Bakın önce işlemsel hafızayı güçlendirirsiniz. Aslında bak bilgisayar terimi gibi işlemsel hafıza. Ne demek? RAM değil mi?
RAM'i güçlendiriyoruz.
Şimdi tabii ki yani sizin şimdi 50 beygirlik bir arabanız varsa ne kadar gaz basarsanız basın çıkacağı maksimumuz belli. Peki beygiri artıran şey ne? İşlemsel hafıza. Şimdi biz burada aslında geliyorlar çok da bize, hocam niye 25'te 35'i zihinden çarpmayı öğretiyorsunuz? Yani ne olacak bunu alt alta yazsa çarpsa ne olur? Ya hiçbir şey olmaz. Doğru, hiçbir şey olmaz ama şimdi bakın orada yaptığımız şey şu mesela 98'de 96'yı çarpıyoruz diyelim.
Ama beyin çalışıyor.
Şimdi diyoruz ki 98 yüzde kaç yakın 2. 96 yüzde kaç yakın 4. 96'dan 2'yi çıkardık 94, 4 kere 2 8 bitti. 94.008, 94.008.
Vah.
Şimdi bu işlemi yaparken ben sonuçla ilgilenmiyorum aslında. Neyle ilgileniyorum? Şimdi mesela başka bir örnek mesela 17 çarpı 16 diyelim. 17'ye 6 ekledim 23. Yanına bir sıfır attım 230. 6 kere 42, 230 ekledim 272. 40 kelimelik soru çocuğun hafızası 10 saniye. 10 saniyede bir unutuyor. Siz 10 saniyedeki unutmayı nasıl güçlendirebilirsiniz? Dikkat oyunlarıyla, egzersizlerle,
Evet.
Evet.
beyin aktivasyonlarıyla bunlarla hızlandırabilirsiniz.
Çok güzel.